Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bugün yanımızda Onur'umuz var. Onurcuğum nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün ne yapıyoruz?
Ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Kalede Drogba var.
Ama ve lakin bu challenge'lar altın gol kuralıyla olacak.
2 2
3 maç atacağız ve bu 3 maçta altın gol olacak. İlk golü atan kazanacak yani kısaca. Ceza sahası dışından şutlar çekmeye çalışacağız. Kaybeden bir adet epik silecek Onurcuğum.
Epik silecek.
Kazanacağını düşünüyor musun?
Sen kaybetmi... Dur. Burayı şey yapayım. Kaybedeceğimi düşünmüyorum.
Kaybedeceğini düşünmüyorsun. O zaman hocam biz hemen bir maça geçelim. Bakalım bu 3 maçın sonucunda kim kaç kaç alacak? Hocam geldik. Karşı takım böyle ikimizin de kalesinde Drogba var. Görmüş olduğunuz gibi uzun top oynuyor. Tamamen bir top dizilişi. Hemen maça geçelim. Hocam ilk maçımızı başlattık. Bakalım neler yaşayacağız.
Koruma gel buraya.
Verdim.
Ha,
Gel buraya falan diyor. Sana şöyle bir tadişle vurayım mı? Allah.
vuramaz o, helalsin.
Gel geri. Aman hocam.
İndirdik. Berbetov.
Geliyor dur. Dikkat. Aynen. Büyük hocaya değişik dumuşuk taktikleri deniyor.
Bak ya.
O ne lan, öyle pas mı olur? Gel geri.
Yersin onu. Ah be.
Onu da yemezsin herhalde. Drogba abartma. Hayır. Hayır.
Gol! Pires.
Bu kadar çabuk.
Kolaydı.
Bu kadar çabuk gol yiyeceğimi düşünmüyorum.
Kolaydı. Yakup'cum ne düşünüyorsun?
Dayı ilk elden sapladılar.
İlk elin günahı olmaz.
İlk elin günahı olmaz. Ben bu epik silme işini sevmedim. Devam edelim, devam edelim. Yine benden silinecek ya. Benim hep <laughs> bir kere de şu adamdan silinsin ya.
Yakup
Hocam ikinci maçımız başladı.
çekemiyorum.
Bakalım ilk maçta olan şeyler burada yaşanacak mı?
Hayır. Oo, adamsın lan sen.
Ah lan, ah lan, ah lan. Dayı Isco.
Hayır. Vurma, vurma.
Üf.
Oğlum helalsin. Drogba. Verdik prese. Pres, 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 pres.
Gel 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 gel.
Dikkat.
Gol değil mi? Ya neresi offside ya? Kendini bundan yana ya.
Sakin. Bizde var. Sakin. Hayır Tura. Bak buradan Osimhen'e gider. Osimhen indirir.
Alırsın lan şimdi.
Cruyff'a. Vur lan.
Bu ne ya? Dışarı çıkan topu çeldi.
Lan var ya. Bunun gol olacak. Yılın golü diye paylaş. Kalecisiz şey atıyoruz.
Güzel güzel. Yakup bir bombasız şey attı ya. Gol attı.
Hop.
Offside.
Ya neresi offside ya?
Helal.
Neresi offside ya? Kornerden vur. Aynen. <laughs>
Kornerden kaleciyle vurmaya ne dersin?
Usta bu ip neye döndü dur. Cruyff. Cruyff. Verdim Tadic.
Yok be.
Tadic'ten Osimhen'e. Osi. Allah belanı vermesin Osi. Benim şut imkanı bulmam lazım. Bir yerlerden çat çat vurmam lazım. Dikkat edelim. Hop. Cruyff. <laughs> Cruyff'u gördük. Hayır.
Vur. Oh be.
Tutarsın tutarsın. Tutarsın tutarsın. Sakin ol sakin ol.
Çalsa var ya momentumdan girmiyor. Mükemmel şutlar çıkartıyor.
Bekle sen. Ben sana o epi'yi sildireceğim. Bekle ya.
Diyorsun.
Tabii.
Peki buradan bir korner golü yedin mi?
Hayır sen oradan kornerden gol at, ben iki epik silerim.
Oh
Korktum lan.
be.
Yavaş.
Nasıl çekiyorum ama Yakup?
Şöyle Drogba. Drogba ne alakadır? Osimhen. Cruyff. Seedorf. Tak Isco. Isco'dan Batistuta. Şöyle Osi.
Oo adam kalenin dibine kadar geliyor. Olmaz. Helal.
Usta ne diyor? Bana kalenin dibine kadar geliyor filan.
Verdik. Geliyorum.
Geliyor. Geldi. Aynen.
Hadi lan. Oh be.
Aynen.
Da Berbatov da bir çok rahat olduğu için adam zahmet bile etmiyor.
Hayır sakin ol. Vurdurmayın yeter. Vurdurma vurdurma. Oho.
Hayır ya Berbatov baba.
Oo. Wow wow wow. Dur dikkat.
Ya gelseniz oğlum biriniz de ya. Ya birisi de çıkıp demiyor ki.
Aha bomboş. Birisi de çıkıp demiyor ki iyi ki varsın. Dur. Batistuta.
Momentumdan attı.
Batistuta.
Yemin ediyorum var ya kayıyorum tutmuyor ya. Momentumdan attı.
Batistuta. 1-1.
Elim ısınık değil. Elim ısınık değil.
Aynen. Aynen kardeşim. Devam.
Ya zaten kolaydı. Ben avans verdim.
Bana avans mavans verdim diyor. Birazdan sildireceğim epi.
Oğlum bende çok Japon var. <laughs> Sillerim birini 70'lik zaten.
Usta hile var, adam Japon diyor. Ben burada gideceğim. Van der Vaart niye kaldı benden?
<laughs> Beni ilgilendirmiyor ama ben Japon'dan sileceğim bir tane.
Allah Allah.
Ben şimdi buradan var ya kaleye bir geçirecektim. Ama sen geçiremezsin.
Aynen. Şimdi sen iyi izle şunu bir. Ya dur.
Tamam, ne yapıyorsun lan?
Dur pardon.
Büyük hoca ya.
Dur.
Hayır.
Hiç düşündüğüm gibi bir şey olmadı usta ben.
Oo, kastırmaç.
Aynen. Oha.
Oğlum çok kastırıyor bu ya.
Kastırıyor. Hile açtı. Bosi. Ver Batista'ya. Dikkat.
Çok kastırıyor ya.
Of.
Lan! Of be!
Oh.
Ya bunu nasıl tutabiliyor ya?
Oh.
Şu şutun güzelliğine bak be. Bunu tutamaz ya.
Aynen. Aynen.
Bak.
Geliyor bak. Yine geliyor, bir şeyler yapacak bak. Büyük hoca ya. Kornerden falan gol atacak.
Gol. Bu ne oğlum ya? Bu Drogba var ya. Sendeki farklı, bendeki şey. Saçma.
Aynen aynen. Benim Drogba özel bas. Kaleci olarak bas.
Öyle bir şey mi var? Oo, hile var.
Allah Allah. Dur.
Bak mesela bu şut çekme. Ah be.
Görüyor musun nasıl tutuyor yavru? Tadic verdim şöyle Cruyff'a. Cruyff'tan verdim Isco'ya. Isco. Ver Cruyff'a. Cruyff vurdu. Yapma.
Bu ne usta, adam kalenin dibine giriyor ya. Adam uzaktan çekiyor.
Buna kalenin dibinden diyor bir de.
Kalenin dibinden vuruyor. Baksana nasıl topu. Oo! Utanmasa kaleciyle çay içecek.
Sen gel de bir şuradan sana bir.
Ben sabahtan beri kaleyi deniyorum. Bak adam geldi şimdi buraya pas attı.
Ananı avradını. Yapma lan.
Ben bunu hesapladım biliyor musun?
Donuyor, bir şey oluyor.
Bu ne oğlum ya? Ben hata çıkıyorum, oyunu bitiriyor. Oyunu kastırıyor.
Aynen. Dur. Batistuta. Vurur.
İnanılmaz bana.
Allah belanı vermesin.
Berbatov çok hoş burada yani. Burada bir iş yapamıyor burada. İndir lan onu. Top indir bari.
Hayır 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 hayır. Bak dibine kadar geldi. Bak bak plase. Üf, helal lan.
Hayır yemiyor. <laughs>
Helal lan.
Yemiyor, momentum var.
Ağlıyor.
Silvestre indir Messi.
Dur.
Oha! Faul penaltı.
Benim Cruyff. Cruyff. Dondu.
Dondu.
Donuyor, kastırıyor.
<laughs>
Al. Allah belanı. Usta kastırıyor valla.
Adam donduruyor ya.
Hile açtı, bir şey yaptı bu.
Oğlum yok ya, ben bu teknik direktörde sıkıntı.
Suçu teknik direktörü. Isco dur.
Oha!
Oha ne oluyor? Cruyff.
Az önceki elde hiçbir şey yoktu var ya. 2 saat bekledi bekledi bir şeyler yaptı.
Tak.
Atamaz o.
Senin gibi yükselen şutun.
Ya oğlum ben alışkın değilim ya. Defanslar niye ileri gidiyor ya?
Belletti. Cruyff. Seedorf al. Çap. Hayır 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 hayır.
Hadi. Oğlum yemiyor mu?
Helal lan.
Baklı bu.
Helal lan.
Yakup izle.
Ya sen oradan at. Ben iki tane diyorum ya. İki epik diyorum ya. At yeter ki.
Ben de diyorum ki ben bu işin kralıyım diyorum. Oha kastırdı.
Usta hile ceza sahasının içine giriyor. Hile yapıyor. Bu ne lan dur.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu?
Ne oldu lan?
Yemin ediyorum kastı.
Korktum.
Şeyden döndü ya. Oynasana buraya. Oynasana buraya. Ya ya.
Dur.
Çirkefleşirim hocam.
Dur.
Hocam çirkefleşirim. Hiçbir şey yok.
İsko. İsko baba. İsko baba. Hop. Hop. Bak.
Oha oynadığı pasa bak.
O offside'ı bulan adam.
Adam var ya utanmasa kaleye gidecek.
Tabi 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 tabi. Belletti. Oha oyuncular boşladı.
Silvestre.
Dur yapma.
Orta.
Ben niye orta bekliyorum lan senden dur.
Ya senin
Cruyff. Tak. Tak. Ananı. Hayır ya.
son dakika momentumuyla atıyor muyuz? Ah be.
Verdim. Oğlum ilk yarıyı bitirdik. Nasıl bir şey oldu lan bu?
Momentum var ya.
Tabi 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 tabi.
4 tane kurdu görüyorsunuz.
Bir tane kurtarışı var usta, ben böyle bir momentum <laughs> görmedim.
Ortadaki adamı çeken. Gerçi ortada adam yokmuş. İzle.
Ortadaki adamı çeker misiniz falan. Ya işte Drogba ya.
Hadi ah be.
Drogba ya. Kaleci misin ya?
Ya usta bu adamın kalecisi yemiyor ki. Hileli kaleci.
Aman. Aman. Messi. Tak verdim Salah. Salah olmadı.
Silvestre'yi beğendim ben.
Daha yeni bir.
Çok vurdum ya. Şu ananın.
Oo. Oo. Oo.
Oğlum gol sandım bunu.
Oo.
İzle izle. Var ya sıyırdı, direği sıyırdı. Sıyırdı ya.
Yiyorduk lan az daha.
Oğlum buradan atsaydım var ya 100 yılın golü olurdu.
Drogba baba. Tak Osi.
O indiremez be.
Verdim şöyle Pele'ye. Sal da vurayım.
Ayağını yerim senin.
Aa. Koş koş koş, aman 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 aman. Oha, teneriye girdi, bak bak bak. Ben durdurmasam ceza sahasının içinden atacak.
<laughs> Hayır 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 hayır. Hayır ben çekmeye çalıştım. Bildirim var.
Hile yapıyor.
Yemin ediyorum sola doğru çekmeye çalıştım ben sen şey yapmasın.
Al. Aha.
Dur.
Bu ne?
Oh pasın güzelliğine bak. Mükemmel. İndir.
Magalhães. Messi. Allah belanı. Üf Seedorf'um. Vurdurmayın.
Ya.
Pele baba. Tak Pele. Koştu. Donduruyor. Hile açtı. Bak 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 bak. Hile açtı bak, topu aldı bak. Lan var ya.
Vur. Gole bak be. Gole bak be. Böyle tekrarını izle.
Hileyi açtı, benden aldı topu, gitti gol attı ya. Hile açtı ya.
Orta sahada gol attım. Vitinha baba.
Vallahi hile açtı ya.
Hiçbir şey yok. Ağlamak yok. 6 tane kurtarış.
Hocam belki son maç, belki bizim geri dönüş maçımız, bakacağız. Hayır dur. <laughs> Anında gol yemeyeyim, sus. Hayır. Oo. Yemezsin herhalde.
Vur. Oh be.
Güzel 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 güzel. Ben bu maça alırım.
Senin o ayağını var ya.
Bir de bir tur daha hızlı hızlı alırım. Epini sildiririm. Beklesen.
Yakup Efendi. Siz neyi alıyorsunuz tam olarak?
Beklesen bekle.
Şu golü yemesen.
Bu ne lan?
<laughs> Bir şeyler yaptım ben.
Adam kafasından sektiriyor topa. Dikkat. Costa Curta.
Buradan bir golümüz yok mu?
Tak. Pele verdim. Messi tekrar Pele'ye. Pele vurdu.
Hele şu çekemez. Oo.
Ah lan.
Balon. 107'lik balon.
Pele balon diyor ya.
Bak şimdi taktiği izle.
Ben şurada bassam alsam.
Taktiği izle.
Basıp alsam şöyle.
Taktiği izle.
O taktiğim ben.
Hayır ya oğlum yalan.
Öf. Drogba baba. Korktum lan, dur. Aman hocam.
Oğlum yalan.
Costacurta verdim şöyle. Cruyff'a. Tak Messi. Aman hocam vurma. O düşmez, bir şey olmaz.
Hayır ya çok bastım.
Şöyle Osimhen.
Oha yoksa Vitinha indirebilir mi? Gol olsun ben açarım. Dedim.
Ya kaleyi bulsak gol de niye bulmuyor ama yani koskoca Messi kaleye bulduramıyor ya.
Ya koskocaman Messi diyor. Ronaldo'yu şut çektiremedim daha. Ronaldo babam indir. Ronaldo babam.
Belletti tak. Salah. Benim maçı almam lazım.
Hadi. Ya oğlum yemiyor mu?
Kalecim be.
Ya balon balon.
Pele. Dikkat dikkat. Bebesinin nikahı o da olmaz.
Tek güzel Bu arada full ben geliyorum. Az sonra bir tane beleş gol yiyeceğim, haberiniz olsun.
Tabi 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 tabi. Osimhen bekle sen şu mükemmel ötesi bir gol ye de. Beleş oluyor.
Ronaldo babam nasıl, bak bak bak, Ronaldo babam işte.
Vurdurma. Hayır.
Hop ya yemiyor bu.
Öf. Drogba. Bak bak nereden. Bak nereden vuruyor. Bak.
Oy! Tam 90. Yakup'un yıkılma anı. Yakup'un yıkılma anı bunu denir. Şu golün güzelliği var ya, şu golü şair bile yazamaz. Ömrüm ya, izle, izle. Of!
Sular kesildi. Elektrik gitti.
<laughs>
Ya yine bana girdi olan her şey yine bana giriyor ya. Bu challenge'larda ben ne zaman bir şey kazanacağım? Hocam geldik. Lanet olası Epic silme anına. Burada bir tane Gaizka Mendieta varmış. Toplam kendisiyle 102 maç atmışım.
Çabuk sil.
102 maç atmışım. Mendieta'm, çiçeğim. Görüşürüz. Gitti gönlüm.
Ya balon kart zaten, sil gitsin hadi ya.
Gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Güzel maçlar. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Videomuzun sonuna gelelim. Yine epimizden olduk. Böyle challenge'ların devamını istiyorsanız like atın. Ama bana girmesin. Kanala da abone değilseniz
Ben de daha fazla video gelmesini istiyorsanız 25 like.
duydunuz, 25 like istiyor. Bu botla daha fazla videosunu istiyorsanız 25 like atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız seviniriz dostlarım. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.